Lockheed Martin'in merakla beklenen insansız hipersonik uçağı S R yetmiş iki Blackbird'ün oğlu ilk uçuşunu iki bin yirmi beş yılında gerçekleştireceği iddia ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri için çok gizli bir proje olduğuna inanılan S R yetmiş iki saatte altı bin dört yüz otuz yedi kilometre hızın üzerine çıkarak şimdiye kadar geliştirilen en hızlı uçak olacağı söyleniyor. S R yetmiş iki insansız hipersonik bir jet. S R yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında hız rekorları kıran ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında emekli edilen en hızlı uçak olan S R yetmiş birin halefi olarak kabul ediliyor. S R yetmiş ikinin temel hedefi muhtemelen istihbarat gözetleme faaliyetleri olacak. Uçağın muharebe yetenekleri, insanlı uçakların çok yavaş ve riskli olacağı tehlikeli ortamlarda hedefleri vurmak olacak. Uçak hipersonik hızlara anında ulaşabiliyor. Üstelik bu hızları da daha uzun süreler boyunca koruyabiliyor. Uçak sadece kalkışta Mach üç hızına çıkabilecek. S R yetmiş iki A B D'yi hava üstünlüğü açısından rakipsiz hale getirecek. S R yetmiş iki otuz metre uzunluğunda S R yetmiş bire benziyor. Hızı saatte altı bin dört yüz kilometre civarında olacak. Bu uçak saniyede bin yedi yüz metre gidecek. S R yetmiş ikinin bu hızlara çıkması için yeni bir itici güce ihtiyacı var. Geleneksel turbojet ve turbofan motorları ses altı hızlarda kalkış ve iniş sırasında uçağa yeterli güç sağlasa da bunlar hipersonik hızları sürdüremezler. Öte yandan bir uçağa hipersonik hızlarda güç sağlayan jet motorları takılsa kalkış ve iniş sırasında aynı şekilde bunları kullanamıyorlar. Bu yüzden S R yetmiş ikide türbin tabanlı kombine çevrimli bir motorla desteklenmesi gerekiyor. S R yetmiş ikinin iki bin otuza kadar A B D'nin hava kuvvetlerinin envanterine girmesi bekleniyor.